Good Day kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolga Bozdoğan. Bugün K P S S son üç ay yapılması gerekenlere değineceğim. Evet, K P S S Genel Yetenek, Genel Kültür ve Eğitim sınavı için son üç ay. Sene başından bu yana sınava hazırlanıyor olabilirsin. Ya da daha önce herhangi bir sebepten sınava hazırlanmamış ya da hazırlanamamış olabilirsin. Yani sınava çalışmayı bu zamana, yani son üç aya bırakmış olabilirsin. İşte bu bölüm senin için. Daha önce sınava hazırlanmayan sen, sınava üç ay kaldı, çalışmaya başlayacaksın ve amacına ulaşmak için yapman gerekenler belli. Ya bu zamana kadar birçok sebepten dolayı sınava çalışmamış olabilirsin. Dediğim gibi belki de hazırlanmayı düşünmedin ya da zaman yoktu ya da koşuşturman vardı ve sınava çalışamadın ya da çalışmadın. Şimdi yapman gerekeni biliyorsun. İstediğin puan almak için son üç ay sınavla ilgileneceksin. Ya da dönem başından bu yana disiplinli bir şekilde çalışmışsındır. Zaman zaman ara vermiş olabilirsin, çok normal, ama dönem başından bu yana çalışmaya başlamışsın, sınavla ilgilenmişsin. Böyle birisi de olabilirsin. Ama sonuç olarak bilmen gerekiyor ki sınava kalan gün sayısı doksan bir. Ortalama olarak genel kültür ve genel yetenekten hazırlanıyorsan, beş dersten sorumluysan ve her dersten de sorumlu olduğun ortalama on konu varsa konu sayısı da elli. Yani sınava doksan bir gün var ve ilgilenmen gereken elli konu var. Daha önce çalışıp konularını tamamladıysan bu kalan sürede konu eksiklerini tamamlayıp sorularını çözebilirsin ya da soru üzerinden eksiklerini tespit edip çalışmalarını sürdürebilirsin. Ama hiç çalışmadıysan, bu zamana kadar herhangi bir sebeple çalışamadıysan doksan bir gün elli konu, her gün bir konu bitirmiş olsan ve sorularını çözsen deneme için zamanın kalmış olacak. Çok da telaş yapacağın bir durum yok. Sadece çalışmalarını hızlandırman gerekiyor ve vakit ayırman gerekiyor. Hangi ders için hangi konulardan sorumlusun, bunlara bir bakalım. Evet, Türkçe ve matematik için bu konulardan sorumlu olduğunu söyleyebilirim. Eksik olduğunu hissettiğin konulardan başlayabilirsin. Matematik için de alman gereken puana göre ya da matematik için gereken net sayısına göre de bu ilk konulara ağırlık verebilirsin. Benim önemli gördüğüm ilk on konu burada. Daha fazla doğru sayısına ulaşmak için çalışırsın. Ama bilmen gereken matematik için ilk on konu burada. Türkçe için de dediğim gibi soru çözümü yapabilirsin, deneme yapabilirsin. Eksikliklerini varsa tespit edip çalışmalarını sürdürürsün. Evet, tarihe bir bakalım. Tarih için de konu ve soru dağılımı bu şekilde. Burada şunu söyleyebilirim tarih, coğrafya, vatandaşlık için. En çok soru çıkan konudan başlayabilirsin çalışmaya. Ve genel kültür için de söylüyorum. Konuyla beraber soru çözümü de yapabilirsin. Çünkü soru çözerek de konu eksiklerini tamamlayabilirsin. Tarih için de dediğim gibi en fazla soru çıkan konudan çalışmaya başlayabilirsin. Evet, coğrafya için de konu dağılımı bu şekilde ve son olarak vatandaşlık da bu şekilde. Ya bu dönemde sadece yapman gerekeni yap. Olmaz hocam deme. Disiplinli bir şekilde çalışırsan her şey olur. Bahane bulma, bahane yok. Sınava çalışacağım de ve çalış. Sınava zaman ayır. Bu vakte kadar çalışmamış olabilirsin ama telafisi mümkün. Evet, kalan son üç ayda da tahmini olarak yapman gerekenler burada. Eğer sen sadece genel yetenek, genel kültüre hazırlanıyorsan. Üçüncü ay, yani kalan üçüncü ay Konu eksiklerini tamamlayabilirsin. İstersen soruda çözebilirsin. Konu çalışıp soruda çözebilirsin. İkinci ay tamamen soru çözümü ve kalan son ayda genel yetenek, genel kültür deneme yaparsın. Ama genel yetenek, genel kültür, eğitim ve alan için çalışan bir öğretmenimsen ve bu döneme kadar da çalışmadıysan kalan üçüncü ay eğitim konularını tamamlayabilirsin. Özellikle Ö Y T, öğrenme, gelişim ve rehberliğe önem vermelisin. Çünkü çıkan seksen sorunun elliden fazlası bu derslerden çıkıyor. Bu sebeple de kalan bu üçüncü ayda eğitim konu eksiklerini tamamlayabilirsin. Bununla beraber tarih konu ve soru da yapabilirsin. Kalan üçüncü ayda alan içinde şunları söyleyebilirim. İstediğin zaman, baskı oluşturmadan kendini istediğin zaman alan konu çalışması yapabilirsin. Kalan ikinci ayda da eğitim soru çözümü yaparsın. Soru çözümü yaparak eksiklerini tamamlarsın. Alan içinde yine konu çalışması yaparsın. Ve zaten sınava kalan son ayda da eğitim ve genel yetenek, genel kültür için deneme yaparsın. Alan içinde soru çözersin. Buna tabii ki sen karar ver. İstersen yine son ay eğitim için deneme yaptığın gibi alan içinde yapabilirsin. Bu tamamen sana kalmış, senin motivasyonuna kalmış bir şey. Burada da işte tam bundan bahsedeceğim. Her şeyden önce şunu vurgulamam gerekiyor. İçine sinecek disiplinli bir çalışma için kendine güven. Yani ne yapacağını bil, çalışmayı kabullen. Kendini motive edecek bir düşünceye sahip ol. Aksi halde dışarıdan bu iş olmaz. Dışarıdaki motivasyonla bu iş olmaz. Kendi içindeki motivasyonunu ayarlayacaksın. Güçlü olacaksın, kabulleneceksin ve sınava çalışacaksın. Sana hangisi uygunsa o eylemi uygula. Senin yapman gereken sadece bu. Ve eğer sen dönem başından beri zaten çalışıyorsan, hazırlanmışsan zaten gerekeni yaptın. Bu konuda da gönlün rahat olabilir. İşte burada da senin yapman gerekeni ben kendimce yazdım. Kalan son üçüncü ay eğitim soru çözümü yapabilirsin. Konu eksiklerini tamamlamıştın ki zaten soru çözerek konu eksiklerini de tamamlamış olursun. Tarih için son üç ay konu ve soru diyebiliriz. Bu tamamen sana bağlı. Sınava kalan son ikinci ayda alan konu eksiklerini tamamlayabilirsin. Bunu soru çözerek yapabilirsin. Eğitim için de alan denemesi yapabilirsin. Çünkü zaten eğitim için soru çözdün, konu tekrarlarını yaptın. Belki de bu zamana kadar eksiklerini tamamladın. Yani son iki ay kala alan denemesi yapabilirsin eğitim için. Genel yetenek, genel kültür için de denemeye başlayabilirsin. Asıl önemli olan son ay. Artık eğitimde soru çözümü yapıldı, konular tamamlandı. Eğitim için deneme yapabilirsin. Alan sorusu çözmelisin çünkü bir önceki ay konu eksiklerini tamamlamıştın ya da soru çözümüne başlamıştın. Bu ayda, yani kalan son ayda da alan için soru çözümü yaparsın. Genel yetenek, genel kültür için de yine dediğim gibi belirli zamanlarda deneme yaparsın. Bu zamana kadar disiplinli bir şekilde çalıştıysan bu sana faydalı olur. Bu çalışma süreci boyunca dönem dönem ara vermiş olabilirsin. İçinde bir şüphe olmuş olabilir. Yani içinde seni rahatsız eden bir düşünce olabilir. Acaba doğru mu yaptım? Acaba bir eksiğim var mı diye. Ya sınav hazırlık sürecinde bu düşünceler bana göre normal. Çünkü yoğun bir süreç. Önem vermen gereken ya da ilgilenmen gereken bir sürü şey var ya da vardı. Ama son üç ay kala dolu dolu bir programla bu şüpheleri yok edebilirsin. Acele etme. Gönlün rahat olsun.
Rahatlıkla bu süreci götürebilirsin. Evet, sınava hazırlananlar için şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios amigos.